660 kursumuz ve 11.637 de kursiyerimiz olmuştur. Bizim üzerinde ağırlıkla durduğumuz şu, tekstil fabrikalarına işçi yetiştiren düz dikiş makineciliği kursumuz gayet iyi. Hemen hemen belge alanların tümü fabrikalara işçi olarak giriyorlar ve evine ekmeğiyle gidebiliyor bu kadınlarımız.
Edirne Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu bir yılda açtığı 660 adet kursla Türkiye'de en çok kurs açılan kurumlardan biri haline geldi. 2013-2014 eğitim öğretim yılında kurum bünyesinde çeşitli branşlarda açılan kurslarda 4374 erkek, 7359'u kadın olmak üzere toplam 11.633 kişi kurs gördü.
Edirne Halk Eğitim olarak belirli bir düzeyde olduğumuzu, iyi bir düzeyde olduğumuzu rahatlıkla söyleyebiliriz. Her yıl artan bir sayı, artan bir kurs sayısı, artan bir kursiyer sayısı söz konusu. Bu yıl itibariyle, yani bu öğretim yılı itibariyle 660 kursumuz ve 11.637 de kursiyerimiz olmuştur.
Edirne Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu Müdürü Recep Kozan televizyonumuza yaptığı açıklamada kurslara kadınların daha fazla ilgi gösterdiğini belirterek özellikle ev hanımlarının el işi kurslarını tercih ettiğini söyledi. Tekstil fabrikaları için düz dikiş kurslarına ilginin fazla olduğunu belirten Kozan, Edirne'deki fabrikalara işçi yetiştirme konusunda bu kursların çok faydalı olduğunu ifade etti.
Bu kursiyerlerimizin 3'te 2'si kadın, yani ağırlıklı bir çoğunluk kadın, 3'te 1'i ise erkek kursiyerlerdir. Efendim, bu yıl bir planlama yaptık. 137 tane kursumuzu sitemizde yayınladık. Halk Eğitim'in web sitesinde yayınladık. Bu kurslar açılacaktır. Tabii ki malum halk eğitim kurslarının açılması tümüyle talep doğrultusunda oluyor. Ama bizim planlamamızda şu anda 137 kursumuz var. Bu demek değil ki sadece 137'de kalacaktır. Değişik kurslarda, çünkü kurslarda talep olduğu takdirde o kurslarda açılacaktır. Çünkü bizim sistemimiz bir modül sistemdir, merkezi sistemdir. Bakanlığa bağlı bir havuzumuz vardır, modül havuzumuz. Bu havuzda 1700 civarında kurs modülü söz konusu. Şartlar uygun olduğu takdirde, yani usta öğreticisi, yer ve talep uygun olduğu takdirde bu kurslardan talep edileni açma gibi bir durumumuz söz konusudur. Şimdi az önce de belirttiğim gibi bayanlarımızın genelde el işlerine yönelik bir talebi var. Bunda hoşça vakit geçirme, Evde bir şeyler üretme, hatta bunları satabilme, mesela mis sabununda olduğu gibi satabilme gibi durum söz konusu. Haliyle bunlara daha fazla bir talep oluyor. Ama bizim üzerinde ağırlıkla durduğumuz şu, tekstil fabrikalarına işçi yetiştiren düz dikiş makineciliği kursumuz gayet iyi. Ve bu Sayın Valimizin de desteğiyle eski Bölge İdare Mahkemesi'nin alt katına belki Türkiye'de olmayan, belki değil gerçekten olmayan bir fabrikada nasıl bir işleyiş varsa onun bir minyatürü diyebileceğimiz atölye kuruluyor şu anda. Makinalarımız, bunlar için makinalarımız var. Sayın Valimizin talimatıyla işler daha da hızlandı ve çok kısa bir zamanda bu tamamlanacak. Bizim için en önemli konu o. Çünkü Edirne'deki işsizlik problemine çözüm getirecektir. Fabrikanın ihtiyacı olan işçileri orada eğitmiş olacağız. 15 kişi bu kursun birini bitirdi. Hemen hemen belge alanların tümü fabrikalara işçi olarak giriyorlar ve evine ekmeğiyle gidebiliyor bu kadınlarımız. Çok değişik mekanlarda, yaklaşık olarak 40 civarında değişik yerde kurslarımızı yapıyoruz. Öğretim yılı, eğitim öğretim yılı 1 Eylül itibariyle başlıyor. Yani önümüzdeki 2014-2015 eğitim öğretim yılı 1 Eylül'de başlamış olacak. 1 Eylül 19 Eylül arasında usta öğreticilerimiz müracaatlarını edecek. İşte onunla ilgili bir yönetmeliğimiz söz konusu. O yönetmelik çerçevesinde bunların görevlendirme sıralaması yapılacaktır. 1 Eylül itibariyle aynı zamanda kursiyerlerimizin de kayıtlarını almaya başlayacağız. Usta öğreticilerimizin bir komisyon tarafından sıralaması tamamlandığı gibi hemen kurslarımızı açmaya başlayacağız. Zaten şu anda da devam eden 40 civarında kursumuz bulunmaktadır. Yani kurslarımız tümüyle sıfırlanmış değildir. Ama yoğun olarak Eylül sonu itibariyle kurslarımızı açmaya başlayacağız.